Her şey yerli yerindedir. Sokaklar, ağaçlar, sokak lambaları, hatta masmavi gök ve gökyüzünde kanat çırpan kuşlar. Şairlerin aşka susamış dudaklarda kan revan şiirleri dahi. Her şey yerli yerince. Bir ben, ben değil. Evet seveceğiz. Ne kadar istenirse öyle isteyeceğiz. İçimizde depremler ve aşk aniden çırpınan bir serçe gibi yüreğimizde. Sen dünyanın en güzel kızı, en güzel çiçeklerden bir çiçek. Ama bir dağ çiçeği gibi ıssız. Bense sadece meftun biri. İnsan aşk ile çıktığı merdivenleri bir hüzünle mi iner ki? Hep böyle mi bu hikayenin sonu? Aşkın anlamı da bu değil mi? En güvendiğimiz dalımızken kendini yakıp yok eden bir şey.